Merhaba arkadaşlar. Bugün film çektiğimiz elemanlarla, yani benim sınıfımdaki elemanlarla bizim okulda ne olduğunu konuşacağız. Sesime ne oldu lan? <laughs> Sesim değişti.
<laughs> Sen Sigma mısın?
Evet.
Ben değiliz.
<clears throat> Ediz, Ulaş.
Ben bir noob. Evet, hadi.
Bizim okulumuzun en iyi futbol bilgisi Ulaş. Ve hiç hasar yemeyen adamı Ediz. Taş gibidir kendisi. Bir kere üstüne at düşmüştüm ve hiçbir şey olmadı. Adam gülüyor. Acı çekince gülüyor.
<laughs>
<laughs> Böyle bir adam. Şimdi bizim okulda Rauf diye bir tane şişman çocuk var. Benim arkadaşım Samimi.
Evet.
Batuhan'la biz onu seviyoruz yani, arkadaşız. O sınıfın Rauf'a göre en iyi kızıyla sevgili oldu. Ama nasıl olduğunu hala anlamıyorum. Ben de tatlı olduğundan.
Yani şey.
Sizce nasıl oldu?
Yani bence şöyle. Şimdi hani Deniz'e ay Deniz şimdi yani Deniz'e çiçek verdi ya Rauf.
Ha.
Evet.
Hı hı.
Bir de öptü.
Aynen, bir de öptü.
Bence o yüzden yani oradan sevgilileştiler.
Wow. Bir de öptü. Wow.
Bir de Deniz'e Rauf fotoğrafını verdi. Ondan sonra Deniz de ona bileziğini verdi. Hem de altın bileziğini.
Evet, oradan konu başladı.
Ben satardım.
Money talks yapardı.
Ben satardım.
Ben de.
<laughs>
Oradan konu başladı.
Biz sevgili peşinde değiliz. Adamlık peşindeyiz kardeş. Ne alakaydı şimdi bu? <laughs>
<laughs> Biz daha adam değiliz çocuğu.
Ne alaka?
Evet. Şimdi aklıma geldi. Burada sivrisinek ısırığı var. Evet.
<laughs> Ne yapayım? Ne alaka?
Ben de okula bu arada 4 gündür gelmiyorum ya.
Ne yapayım artık?
Okuldan
Neden?
Çünkü sen İsviçre'deydin.
Yok. Evet. İsviçre değil, İsviçre.
iç piçile değilim.
İsviçre doğrusunu bana
Sen az önce
Tamam.
unuttu.
iç piç dedin.
Sınıfın en kötü kişisi, en nefret ettiğiniz kişisi.
Benim birkaç kişi var.
Tamam söyle.
3 tane.
Tamam söyle.
Deniz, Eylül, bir de Arel.
Benim Alya, Deniz. Bu kadar. Alya, Deniz.
Benim Arya, Deniz Eylül.
Tüm kızları say. Tüm kızlar.
Evet, tüm
<laughs> Tüm kızlar ulaştan.
Bir de Arel.
Ben şey Arel'i neden sevmiyorum söyleyeyim mi?
Tüm kızlar, tüm kızlar bir de Arel.
Telefonum çalıyor. Alo.
Bak yine.
Bilmiyorum, kapalı galiba. Öbür odanın... Tamam kapatırım, hadi bay bay, videodayız, hadi bay bay. Videoda sesin çıktı, babam aradı. <gasps> Numarasını gösteriyordum az. <laughs> Az daha yakın.
Dur numarasını göster. <laughs>
Suyum kalmış mı? Evet.
Ben Arel'e sinir oluyorum. Neden söyleyeyim mi?
Ben de ya sürekli taklit ediyor.
Evet.
Yani birincisi taklit ediyor.
Bir de hemen söylüyor bir yerleri.
Evet, sonra bir de şey evet,
Bir de hiçbir şey yapmamışken bile söylüyor.
Evet.
dokunsak bile ne yapıyorsun diyor. Sonra bir, yani daha da taklit ediyor.
Başka ne yapıyor?
O kadar.
Galatasaray tespihim var.
Bir de yani örneğin biz çok şey yazıyoruz.
Şampiyon Cimbom.
O hiçbir şey yazmıyor.
La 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 la. Aynen ya.
Fenerler abone abonelikten çıkın.
Yani en fazla ama en fazla bir tek şey yapıyordur. Yani bir cümle yapıyordur yani.
A, B, C. <laughs>
Hatta bir cümle bile yazmıyordur.
Evet.
Bir keresinde ben okulda yürüyordum böyle bahçede.
Evet.
Ulaş'ı gördüm.
Yani.
Ulaş dondurma yiyordu. Bana geldi şu hareketi yaptı. Yaptı.
Ne alaka?
Sonra ben de bir koydum, Ulaş öldü. Bak burada duruyor.
Ne ya?
Şaka yaptım aslında, öyle bir şey yok. Arkadaşlar Ediz'i sevenler like atsın. Ulaş'ı sevenler yorum yapsın. Beni sevenler abone olsun. Bakalım hangisi daha çok gelecek.
Ulaş'a yorum yapsın diye.
Yani Ulaş'a yorum yapsın, sana like atsın, bana abone olsun.
Şanslı Ediz ya.
Aynen, herkes like atar ki.
Tamam, bu daha iyi.
O sırada abone olanların krallık seviye.
Evet.
Bu arada abone olanlar hem Sigma hem...
Hem pro.
Aynen.
Bu kadar biliyorum. Giga Chat ve Pro.
Aynen.
Hepsi yani.
Yani hepsinin en iyisi.
Yani her şeyin en iyisi arkadaşlar. Ve abone olan arkadaşımıza şöyle bir şey diyor diyoruz. Görmüyor musunuz mu? Alsanıza. <laughs>
Bir körsünüz.
Alsana.
Arkadaşlar şuradaki rafımın videosunu izlemediyseniz izleyin. Ve ayrıca daha filmimizi ben daha filmi paylaşmadım. Niye spoiler verdim? Allah kahretsin. Ediz annen geldi, hadi. Arkadaşlar şaka yaptık. Hadi bay bay arkadaşlar. Herkesi seviyoruz. Bugünkü videomuz bu kadardı. 5 dakika sürüyor. Hadi bay bay. Abone olup like atmayan hiç sevmiyorum. Bay bay.